Aşağıdaki ülkelerden hangisinin yerel saati diğerlerinden daha geri olur? Daha geri olması için en batı olanı bulmamız gerekir arkadaşlar. Bunlar içerisinde en batı olan arkadaşlar Bulgaristan, Romanya, Avustralya, Polonya ama Fransa Atlas Okyanusu kıyısında, yani en batıdaki yer. Doğru cevabımız C. Buna göre aşağıdaki kentlerin hangisinin yerel saati ile ulusal saat arasındaki arasında daha az zaman farkı vardır? Evet. Ulusal saat yani arkadaşlar kırk beş derece doğu meridyenine, yani Iğdır'a arkadaşlar aklımızda olsun. Iğdır'a en yakın olan yeri bulacağız. Hatay, Elazığ, Ankara, Van, İzmit. Tabii ki doğru cevap D seçeneğidir. En yakın olan arasında yerel saat. Yukarıdaki şekilde beş farklı kentte güneşin aynı anda gökyüzündeki konumları gösterilmiştir. Buna göre hangi kentler arasında daha büyük yerel saat farkı vardır? Arkadaşlar şöyle unut, unutmayalım. Güneşin doğduğu yer, güneşin battığı yer. Dolayısıyla bir numaralı merkezle beş numaralı merkez arasındaki zaman farkı daha fazla olacaktır. Yani cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki haritada A B D'de kullanılan ortak saatler gösterilmiştir. Buna göre Kaliforniya'da saat bir iken aynı anda Chicago'da dörttür. Ee, aynı anda dört farklı ortak saat kullanılmasında özellikle hangileri etkili olmuştur? Ülkenin doğu batı yönündeki geniş topraklara sahip olması. Evet, bu etkilidir arkadaşlar. Asıl sebebimiz bu. Etrafının okyanuslarla çevrili olması. Bununla bir ilgisi alakası yok. Ülkede eyalet sisteminin uygulanması. Hayır arkadaşlar. Doğru cevabımız ülkenin doğusu ile batısı arasında e, toprak farkını, toprak uzunluğunun çok fazla olması. Bu da yerel saat farkının fazla olmasını sağlamış. Dolayısıyla bu da birden fazla ortak saat kullanma gereksinimini doğurmuştur. Doğru cevabımız A. Güneş Iğdır'da ufukta en tepe noktasına ulaştığı anda yerel saat on iki olur. Buna göre aynı anda Edirne'de güneş aşağıdaki konumlardan hangisi gibi olur? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Türkiye'mizi bakın, Türkiye'miz olsun. Iğdır ve arkadaşlar Edirne. Ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında yaklaşık, yaklaşık bir saat on altı dakikalık bir zaman farkı vardır. Iğdır'da saat on iki ise, yani güneş en tepede ise, o halde Edirne daha geri olması lazım. Geri olması için güneşin öğleden önceki konumda olması lazım. Yani buralarda bir yerde olması gerekir. Bir saatlik bir zaman farkı. O halde cevabımız A seçeneği olacaktır.
Edirne bir kere arkadaşlar Edirne B'li olmaz. Aynı meridyen üzerinde olması lazım. C, D'de bakın dikkat edin, bunlar zaten daha ileri saatlerdir. on iki eğer on iki ise on beş, on yedi gibi. E seçeneğinde ise arkadaşlar güneş daha yeni doğmuş. Ülkemizde doğu batı arasında bu kadar büyük bir zaman farkı yok ki. altı saatlik zaman farkı yok ki. Dolayısıyla A seçeneği bizim doğru olarak işaretleyebileceğimiz seçenek olur. Buna göre tablodaki yanlışlığın giderilmesi için hangi iki kentin yeri birbiriyle karşılıklı değiştirilmelidir arkadaşlar? Burada isterseniz öncelikle şöyle yapalım. Bunların e, boylamlarını arkadaşlar yazalım şöyle. Bakın bir, iki, üç, dört tane kentimiz var. Ve yukarılarına Londra arkadaşlar. Londra yazalım şuraya, Londra sıfır derecede. Evet, şöyle sıfır dereceyi buraya yazayım. Ankara, Atina, Roma, şöyle Roma on üç derecede. Evet arkadaşlar, e, Atina, Atina o yirmi üç derecede ve Ankara arkadaşlar otuz üç derece boylamında. Şimdi saatlerini yazalım isterseniz. Saatler dokuz kırk sekiz ise Ankara'da arkadaşlar, Ankara ile Londra arasındaki yerel saat farkı ne kadar? Yani şöyle diyelim arkadaşlar, yaklaşık iki saat değil mi? otuz üç çarpı dört eşittir. Bu da ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi, yüz otuz iki dakika yapar. Bu da eşittir arkadaşlar. iki saat on iki dakika yapar ki bunu da ilave ettiğimiz zaman Ankara'da saatimiz on iki olur. Bu doğrudur. Evet, bu doğruymuş arkadaşlar. Ankara ile Londra'ya göre gidiyoruz. Atina on kırkmış arkadaşlar. Atina, Roma. Arkadaşlar bakın hiç on bir yirmi, on kırk. Şimdi Atina Roma'nın daha doğusunda olduğu için bunun yerel saatinin daha ileri olması gerekir. Ama tam tersi olmuş. Roma ileri olmuş, Atina geri olmuş. O halde Atina ile Roma'nın yerel saatlerini biz değiştirirsek bu aradaki problemi çözmüş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki diyaloğa göre Nurgül ve Canan hangi şehirlerde yaşamaktadır? Nurgül, iyi akşamlar Canan, nasılsın? Canan, teşekkürler, sen nasılsın? Nurgül, iyiyim. İftara iki dakika önce açtık. Siz de açtınız mı? Canan, yok Nurgül'cüğüm. Ne açması? Daha yirmi dakika var. Demek ki arkadaşlar e, Nurgül daha doğuda, Arkadaşlar e, Canansa daha batıda. Buna göre iki kent bulmamız lazım arkadaşlar. Nurgül'ün olduğu yer e, daha doğuda olacak. Canan'ınki batıda. Bakalım arkadaşlar. Nurgül Ankara'da, Canan batıda, şey, Erzurum, Erzurum'da. Tam tersi olmuş. Bu olmaz. Yani batı doğu olmuş. Biz ne arayacağız arkadaşlar? Doğu batı arayacağız. Balıkesir Iğdır aynı şekilde olmaz arkadaşlar. Van, Hakkari bunlar birbirlerine çok yakınlar arkadaşlar. Bu da olmaz. Sivas, Ankara. Evet. Burası neresi arkadaşlar? Ee, Doğu, Batı. Evet. Canan batıda olacak. Nurgül doğuda olacak. Evet. Kayseri, Adana bunlar da olmaz. Evet. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneğinde verilmiştir. Yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? Güneşin gökyüzündeki konumuna göre yerel saat değişir. Evet. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğudaki ülkelerde güneş batıdaki ülkelerden daha erken doğar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yerel saat bir ülkenin her yerinde kullanılan, hayır arkadaşlar, bir ülkenin her yerinde kullanılan saati biz yerel saat demiyoruz. Ne diyoruz? Ortak ya da bunun bir ismi daha vardı arkadaşlar. Ulusal saat diyoruz. O halde üç numaralı cümlemiz yanlış olarak ifade edilmiş. Doğru cevabımız B olacak. Evet. Arkadaşlar Bangladeş'in boylam derecesi doksan. Los Angeles'ınki yüz yirmi. Şurası da başlangıç meridyeni diyoruz. Bangladeş'te saatimiz kaç? Saat on iki sıfır sıfır. Buradaki saat ve tarihi soruyoruz. Önce aralarındaki meridyen farkını bulalım isterseniz. Aralarındaki meridyen farkını nasıl bulacağız? Toplayacağız. yüz yirmi çünkü farklı yarımküredeler. Artı doksan eşittir arkadaşlar. iki yüz on meridyen farkı yapar. Aradaki sabit zaman farkı olan dört dakika ile çarparsam bu ne yapacak arkadaşlar? sekiz yüz kırk dakika yapar. Ben bu sekiz yüz kırk dakikayı saate çevirirsem on dört saat bulmuş olurum. Demek ki aralarında on dört saatlik bir zaman farkı var arkadaşlar. Evet. Bunu şöyle yapalım hemen isterseniz. Bakın. Ee, şimdi Bangladeş'imizin e, tarihi kaçtı arkadaşlar? yirmi Mart saat on iki. Doğru mu? Evet. Şimdi peki kaç çıkartacağız? on dört saati bundan çıkartacağız. Arkadaşlar on iki saatten on dört saat çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O halde ne yapıyoruz? Bangladeş'imizin bir gününü alıyoruz. Onu saate çeviriyoruz. Burada on dokuz on dokuz Mart olmuş oluyor. Bir günümüz kaç saatti? yirmi dört saatti. O halde ben şöyle yirmi dört saati on iki ile toplarsam, yirmi dört saati on iki ile toplarsam kaç yapar? otuz altı. Artık burasını otuz altı yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Arkadaşlar otuz altı yazdığımızda şimdi çıkartabilmemiz mümkün mü? Evet. altıdan dört çıkarsa iki, üçten arkadaşlar bir çıkarsa yine iki kalır. Yani saatimiz yirmi iki. Peki günümüz ne oldu arkadaşlar? Günde on dokuz Mart oldu. Var mı böyle bir cevabımız seçeneklerde? Var. E seçeneğimiz doğru. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye'de ortak saat ayarının yapıldığı boylamdır? Ülkemiz arkadaşlar ortak saat kırk beş derece doğu meridyeninde bulunan Iğdır'ın yerel saatine göre ayarlanır. Dolayısıyla doğru cevabımız. Buna göre X, Y kentlerinin bulunduğu saat dilimleri aşağıdakilerden hangisidir? X kenti altmış doğu, Y kenti altmış batı boylamında yer alır. Arkadaşlar saat dilimlerini bulurken derecemizi on beşe böleceğiz. Çünkü her saat dilimi arası on beş meridyenden geçer. on beşe böldüğümüz zaman dört kere var altmış. Şimdi bu bulduğumuz rakama dikkat edelim. Eğer bize sorulan doğu yarımküre ise, yani altmış doğu meridyeni ise bu arkadaşlar bulduğumuz değer direkt dördüncü saat dilimi yazıyoruz. Saat dilimidir. Eğer bize sorulan altmış batı ise arkadaşlar, altmış batı yarım meridyeni ise bunda yirmi dörtten, bakın yirmi dört saat dilimi olduğu için batı yarımküreden yirmi dört eksi dört o da eşittir arkadaşlar yirminci saat dilimidir diyeceğiz. Buradaki yirmi dörtten kastımız ne? Dünyada yirmi dört saat dilimi vardır. Batı yarımküreyi bulmak için bulmuş olduğumuz değeri yirmi dörtten çıkarttığımız zaman karşımıza batı yarımküre gelecek. O halde cevabımız hangisi olur arkadaşlar? E seçeneği olur diyebiliriz. Yukarıdaki haritada verilen kentlerden hangisinin yerel saati ile başlangıç meridyeni yerel saati arasında daha az yerel saat farkı vardır? Başlangıç meridyenimiz neresi arkadaşlar? Şurası bakın. Londra. Evet. Londra'ya en yakın kim arkadaşlar? Çok aramaya gerek yok. Hemen Paris'i işaretleyebiliriz. Kim yakınsa yerel saati farkı az. Kim uzaksa yerel saat farkı daha fazla. Sydney'de en fazla olur o halde. Doğru cevabımız B.
Yukarıdaki küre üzerinde verilen merkezlerin hangisinin yerel saati aynıdır? Yerel saatlerin aynı olması için ne olması lazım arkadaşlar? Aynı meridyen üzerinde olmaları lazım. Üzerinde olmaları lazım. Peki bunlardan hangileri aynı meridyen üzerinde? A, B. Başka var mı? Yok. O halde doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiş. Buna göre otuz bir Aralık yirmi üç elli dokuz saati itibariyle yeni yıla ilk ve son giren topraklar aşağıdakilerden hangisidir? İlk giren toprak arkadaşlar en doğudaki. Peki en doğu bakın. En doğu neresi? Yeni Zelanda. Evet. En batı neresi arkadaşlar? En batıda Alaska olur. Evet. İlk giren Yeni Zelanda, son giren Alaska olur arkadaşlar. Evet. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Buna göre yirmi altı doğu boylamındaki Gökçeada'da kaçta doğar? otuz dört doğu boylamında bulunan Kırşehir'de güneş kaçta doğmuş arkadaşlar? Hemen şöyle çizelim. otuz dört derece doğu meridyenindeki Gökçeada'da güneş saat yedi sıfır sıfırda doğmuş. yirmi altı derece doğu meridyenindeki Gökçeada'da kaçta doğar? Aralarında ne kadarlık bir meridyen farkı var arkadaşlar? otuz dört eksi yirmi altı o da eşittir arkadaşlar. sekiz meridyen farkı var. Çarpı iki meridyen arasındaki uzaklık farkı ne kadardı arkadaşlar? E, zaman farkı ne kadardı? dört dakikaydı. O da eşittir otuz iki dakika yapar. Arkadaşlar Gökçeada daha batıda yer aldığı için Kırşehir'e göre daha geç doğar güneş. Bundan dolayı daha geç olması için artı bulmuş olduğumuz zaman farkını toplayacağız. Yani saat yedi otuz ikide güneş Gökçeada'da doğar. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar.